Crazy boy, I wanna live with you. A deja vu.
Evet sevgili manşet izleyenleri, bugün neredeyiz? Aydınlar Et ve Et Ürünlerinin bulunduğu yerdeyiz. Burhaniye Bahçelievler hemen Geriş Mezarlığı'nın yanında. Yaklaşık 2 yıldan bu yana kaliteli hizmetini sürdüren Aydınlar Et ve Et Ürünleri sizleri bekliyor. İşte görüyorsunuz lezzetli, kaliteli ürünler reyonlarda ve ayrıca şarküteri olarak da hizmet veriyor Aydınlar Et ve Et Ürünleri. Kaliteli hizmeti kaçırmayın, sizleri bekliyor.
What will we do when we get old? Will we walk down the same road? Will you be there by my side, standing strong as the waves roll over? The nights are long, longing for you to come home. All around the wind blows, we would only hold on.